Efendim merhabalar. Bugün Moon ile yeni bir oyun deniyoruz. Oyunun adı Baby Dino Adventures. Oyun macera, platformer, puzzle türünde ücretsiz olarak G.Round üzerinden altı Temmuz'a kadar deneyebilirsiniz. Bir yandan da şu an yayındayız. Oyunda co-op desteği var ve başlıyoruz.
İlk başlayalım. Ee, Ferhat puzzle oyunlarını tek başına oynayamadığı için
Biraz mikrofona yaklaş istersen.
birazcık zeka gerektiren oyunlar olduğu için pratik zeka gerektiren oyunlar olduğu için
Tabii. Ee, şimdi ben J'ye basarken, evet, pratik zeka gerektiriyor ama ben hangisine basacağım değil mi sonra bir sonraki cümle?
ben hangisine basacağım? Aa, yemek. Ha. Ben ama ben kırmızı olmak istiyorum.
Gel. Tamam dur, halledeceğiz onu. Halledemedik. Halledeceğiz.
Umarım. Bu arada çok tatlı duruyor. Derler.
Gel bakalım.
Ha oldu.
Ben de geleyim. Lan hayır. Dur. Dur. Birlikte oynayacağız oyunu. Dur. <laughs> Basma.
Tamam.
Evet. Sen bas.
Hı.
Sonra ben basayım. Olmuyormuş o. Ben ben turuncu olacağım.
Fark etmez, tamam, yeşil.
Evet, yapacak bir şey.
Yapacak bir şey yok.
Bas şimdi. Tamam. Food, food, food niye değişiyor? J. Hayır, food'u brokoli yaptık. Havuç olsun.
Havuç mu?
Tamam. Havuç olsun.
Havuç olsun. Havuç severim.
Bakalım neymiş.
İlginç. Level bir. Ha.
Dur bakayım. Berbat bir düşüştü. Değil miydi?
Ha.
Ufak dinozor.
Mantarlardan kaçıyoruz Mario gibi.
Daha dikkatli olmalıyız. Çok yaşa.
Güzel.
Bu maceranın başlangıcı biliyorsun. O yüzden e, canını tazelemeni, canını yenilemeni öneriyorum.
Evet.
Şuradaki kutuyu görüyor musun? Evet. O üzerinde kalp olan.
Hı hı.
Tabii görüyorsun. Sanırım seni o sana o şifa olabilir. Pekala. Onu nasıl yok edebilirsin? Biliyorsun, üzerine zıpla. Bu arada bana maş diyebilirsin.
Aa, çok ilginç.
Görüşürüz. Ufak dinozor. İyi şanslar.
Tatlı diyor bize.
Hadi. Ben aldım canım.
Ya sen alsan ne olur ben. Bir dakika dur dur.
Görüşürüz. <laughs> Neredesin? Gel.
Nasıl gideceğim oraya?
Evet. Gel gel. Lan ben düştüm. Dur.
Ha.
Hadi görüşürüz.
Ha.
Gel.
Fırat'tan daha çok.
Uy. Aa.
Ana ben düştüm.
Ben yumurta buldum.
Aa, bana ne oldu?
Gel gel buradan. Hop bitti bu bölüm.
Evet bitti.
Bir yandan yayında olduğumuzu söyledim ben bilmiyorum. Chat'te C S G O konuştular hiç.
Evet. Yani kimse de konuşmuyor hiç oyunumuz hakkında yorum yapmıyor. Benim ne kadar mükemmel oynadığıma dair.
Bu. Bir dakika biz biz bunu nasıl yaptık?
Neyi?
Ha bu dur, maceranın bu başlangıcı. Hayır ya. Bu nasıl oldu? Biz nasıl başlangıca geri döndük?
Anlamadım ki hiç. Sen neyi yanlış yaptın?
Bir şey yanlış yapmadım bence ama başlangıca geri döndük biz.
Tabii bu sefer artık ben alıştım. Çat çat çat.
Zor gördüm oyunu. Evet. Gelsene.
Ha, o senmişsin. Ben kendim zannettim onu.
Bayağı alışmışsın ya. Yumurta almaya gidiyorum. Aa! Ne yaptın beni baloncuk yaptın yanına çekiyor. Dur girme oraya. Neyse girmiş bulunduk. Bir dakika dur.
İki defa mı girmemiz?
Dur. Buradan bir yer seçiyoruz benim gördüğüm kadarıyla.
Bak şuradasın.
Heh, tamam. Geldik.
Yer seçmemişsin. Aynen Mario gibi birazcık.
C T R L hızlı koşma. Sen nasıl yapacaksın? Ver bakayım ne hızlı koşuyor.
Bilmiyorum ki. Biterse oynarsın yayında artık diyor.
Buna basıp hızlı koşabiliyorsun.
Aa, ben oynarım.
Bunu, buna basıp hızlı koşabiliyorsun.
Bununla mı?
Basılı tutup.
Ha. Laser, laser ben oynarım. Daha zor. Dur. Aha.
Ne oldu?
Kalp aldım. Ne oldu?
Çılgın bir oyun. Bu ne?
Bunu oraya mı? Ha, bu, bu o bizi yukarıdaki bizi zıplatacak galiba.
Bakalım.
Şöyle. Yine sen.
Dur. Oynarız oynarız Razor.
Oynarız tabii, ben oynarım. Hem de onu kameralı oynarım ben.
Bak. Dur o bomba bomba.
Hayır.
Sen niye benim peşimden geliyorsun?
Beni panik etsin ondan.
E doğmuşuz.
Ben oynarım.
Sen bir daha öldün.
Ben nasıl yine öldüm?
Çok beklediğin için öldün.
Ben nasıl buradan geleceğim?
Şuradan. Neyse dur. Bir şeye basma.
Ha, ikimizden biri girse yetiyor. O kısım güzelmiş bu arada.
Hop. Hop. Sen bayağı oynuyorsun bu oyunu ya.
Ha, dur. Bir dur ya.
Aa öldüm. Gelsene. Ya oraya niye gidiyor?
Çünkü burayı istiyor.
Kim dedi oraya istediğini? Kaç.
Ben öldüm.
Ben de ölmek üzereyim. Ama bir, bir durursan hani ben peşinde kalıyorum ya.
Dur. Hello diyor.
Aynen.
Demek ki bahsettiğim ufak hello.
Ben çok sevdim oyunu bu arada.
Çelenme. Şu yeşil şeye kutuya vuracakmışız. Patlayacakmış.
Yeşil bir şey kutuya vurunca ne oluyormuş?
Evet biliyorsun patlayacak.
E biz de patladı.
Gitmem lazım. Bilmiyorum. Ay bedroom'a gidecekmiş.
Biz de patladı.
Mantar yatağı. Espri.
İlginç.
Hop gel.
Dur.
Aa. Bana yardım et.
Sen biraz...
Hop sen öldün.
Ha!
Ne oldu?
Ya niye baştan başlattın?
Kim başlattı sen? Sen niye ölüyorsun?
Bir durur musun? Ben de hani bir göreyim ne yaptığımı.
Gö- görüyorsun zaten.
Çünkü ilerliyorsun ve ben o ilerlemeden dolayı göremiyorum.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Lan ne oluyor? Neye basıyorsun?
Bir şey basmıyorum hiç.
Bir dakika. Sen
Şuna falan mı basıyorum? Yok.
ekstra hiçbir tuşa basma.
Hiçbir bir şey basmadım. Bence ben orada ölüyorum ya, ondan dolayı biz baştan başlıyoruz.
Hiç sanmıyorum. Hadi gel gidelim. Gel. O ne?
Bilmiyorum, devasa bir havuçtu.
Ay.
Oo.
Gel. Böyle bir, bir şeyler oluyor. Ben giremedim. Beni de al. Neyse dur hallettik.
Bin geldim.
Bir sonrakine geçelim.
Ya yazmıyorlar. Oysa çok güzel oynuyorum. Aa, bu ne?
Bayağı güzel oynuyorsun.
Evet. Nereden bilecektim ki tehlikeyi?
Ne zaman gelirsin?
Ya görmüyorum ki. Ben yine baloncuk yaptım ama nasıl yaptım?
Bilmiyorum. Umarım yine baştan başlamayız. Aha.
Yok yok.
Yeter. Öldüm. Ne oldu ya?
Vallahi bak hiçbir şeye basmıyorum.
Ya ne oluyor?
Bir şeyler kafama düşüyor ama dur. Bir durursun mu?
Yok. Gel.
Ha doğru, bizim böyle bir şeyimiz vardı. Dur. Ya, ha.
Koş.
Sen nasıl o kadar hızlı gidiyorsun?
Bir fikrim yok. Bir şeyler yaptım ama ne yaptım hakkında ufak bir fikrim yok. Ya bıraksaydın da ben alaydım ya.
Mantıklı. Bu ne? Aa! Aa, bir canın kalmış. Kıyamam. Ya yeter.
O kadar ilerlemiştik ya.
Üç kere ölünce oluyor. Üç kere ölmemen lazım.
Hah. Ne zaman geleceksin yanıma?
Yanmadın mı sen şimdi?
Ya o şom ağzını açmasan hiçbir sıkıntı yok. Şom ağzısın. Gerçekten şom ağzısın. Ondan kaçtım, ondan kaçamadım ya. Bir canım kaldı. Dur bak ben alacağım onu.
Al.
Hı.
Bunlara çarpma.
Dur. Çıksın hemen geliyorum.
Dur. Ay. <laughs>
Ya dur.
Gel. Ölme, bir daha ölme.
Ya. Neyse. Kaydetti.
Yine seni kurtardım.
Vallahi biraz ama ben de gayet dibine kadar geldim.
Bunlar ne? Lan ben gittim. <laughs> Ben girdim yanlışlıkla. Dur.
İlginç. Ben kendimi sen zannediyorum. Gerçekten. Bir dur.
Can var şurada.
Dur.
Gidebilecek misin hocam? Can var. Can var.
Tamam, bir dakika.
Dur bekle.
İnecek mi artık? İnsene. O da bizim inmemizi bekliyor ha. Başka hiçbir şey değil.
Oraya çıkılmıyor galiba. <laughs> Ya ben öldüm.
Of.
Gel ya gel. <laughs>
Ben, ben niye şeyde kaldım? Bana neden böyle şeyler oluyor?
Gel ya, can falan istemiyorum öyle.
Bu arada oyun aşırı tatlı biliyor musun? Yan yana oynanabilecek çok tatlı bir oyun gerçekten.
Güzel güzel.
Ben çok beğendim.
Ama biraz fazla ölüyorsun gibi geldi bana.
Ne?
Biraz fazla ölüyorsun.
Ben mi fazla ölüyorum aşk olsun.
O ne? Dur buraya deyip kaç.
Ha.
Gel.
Ben kaçtım.
Aynı anda gideceğiz. Yanıma gel.
Tamam bir saniye.
Yanıma gel. Bak. Kareyle koşacaksın.
Tamam.
üç, iki, bir, koş. Koş. Pardon. Koş. Koş. Koş.
Vay be.
Uh-oh.
Ne oldu bize ya? Orada bir kafalar karıştı.
Ölme, ölme. Gel buraya. Lan bu benmişim.
Ben başardım. E yazmıyorlar. Oyunumu beğenmiyorlar galiba.
Ya bütün videoyu ağlayacağım mı böyle? Bir şey olmaz.
Yazsanıza.
Havuç alaydın aradan. Havuç önemli. Bu ne? Bu nasıl isim ya? Yemeğimin bu kadar küçük olacağını beklemiyordum diyor. Bize. Bize diyor. Bize.
Ne?
İstiyorsan çevir.
Yok.
Ne yapıyorsun? Dur. Ee, eğer sizi takip ederlerse ol.
Başlangıcı takip.
Ya ne, ne söyledi acaba?
Aha.
Niye geçtim?
Aynen aynen. İyi şanslar bize. Biz çok sanki şansa ihtiyacımız varmış gibi.
Zarek hoş geldin. Sen neredesin? Allah! Arı kovalıyor artık bizi.
Ne alaka ya?
Uh-oh. Aa, arının üstüne basabiliyoruz. Arının üstüne kafa atıyor. Kafa atıyor.
Hah. Ben can aldım can.
Ne yapıyorsun? Öyle öyle zıplanır mı kovana?
Dur ya dur.
Dur, arılar bizi bekliyor, dur.
Bir yerinde dursan da ben de önümü görsem keşke ya.
Neredesin? <laughs>
Ya bir dur yerinde ya. Bir yerinde dur ya.
Gel gel. Yine <laughs> devasa bir havuç geçti.
O kim ya? Görün.
Zaraki.
Hazaraki.
Bakayım ya. Koş koş. Var mı acaba? Al bakalım. Aa. Koş. Bırakma koşmayı. Aa. Ölüyorum. Devasa bir havuç geçti yine.
Lanet olsun ya.
Koş.
Ne koş.
Her yer arı, koş. Koş. Ya. Ne oldu?
Sen. Senin yüzünden.
Ne ben? Benden ötürü mü?
Koş.
Ya.
Al bunu al.
Tamam dur.
Aa!
Ha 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 ha.
Ya ben sana can bıraktım şu işte. Kadınlar böyle. Ya o can. Dur dur. Ben can bul. Can alacaktım.
İyi.
Şu an bir baloncuğum.
Neyse dur.
Nasıl geçeceğiz orada? Geçmiş olsun, baştan başlayacağız.
Ama çok çabuk ölüyorsun.
Bana can bırakmıyorsun.
Ya bırak ya. Bahaneler bahaneler. Hani her oyunda çok iyiydin?
Öyleyim zaten.
Hani her oyunda çok iyiydin ya. Çok bahane.
Koş koş. Neredesin? Neredesin?
Arkandayım ya.
Hop hadi al al. Bip bip.
Ya düştüğüm yere bak. Oradan oraya zıplayamadın ya.
Hangi yukarıdan gidiyor?
Ha arının kafasına.
Sen can almadın yine bak. Ama.
Ya ne olacak? O cansız da başarabiliriz bence. Gördüğün arının kafasına, kafasına, kafasına.
Koş koş çok koş. Aa!
Ya.
Hop.
Ya. Ne oldu burada? Ee? Ee? Ucunu
Ben kapadım.
Allah seni ya. Neden böyle bir şey yaptın?
Ee, bir daha yapacağım bunu.
Bak, kapatmasaydım bölüm bitmişti şu an.
<laughs> Bunu bir daha yapayım mı?
Değil mi ya? Hem geride kalıyor.
Bence artistik yapma. Bir daha yaparım bak.
Ya bırak ya. Hiç hiç oynayamıyorsun bu oyunu ya. Koş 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 koş.
Cenk abi hoş geldin.
Hoş geldin.
<laughs>
<chuckles> Çok eğleniyorsun bakıyorum.
Hop.
Hop.
Koş. Aa.
Ya hadi arıyı öldürüp bu dikene gerçekten.
Koş. Koş. Öldü bu. Kapayım mı kapıyı?
Hayır.
Kapayım mı kapıyı? O zaman yavaş gitmeyeceksin. Aa. Kapama. Kapama. Dur kapama. Oh.
Bak ben öne geçtim, nasıl hemen bölümü geçtik?
Tabii efendim.
Ha, harika. Ya gerçekten beni burada bırakmak hoş bir şey mi şu an ya?
Neredesin?
İnanmıyorum. Ne <laughs> geride bırak.
Neredesin?
Neredeyim acaba?
Dur ölüyorum dur. Dur. Neyse sen öl.
Acaba?
Aa gel. Luna Park. Koş. <laughs> Öldüm, baştan başlıyoruz.
Ya sen gerçekten çok... Bir
Aa bu ne şimdi? Koş gel.
dakika.
Hızlı koşuyor musun sen? <laughs> Gel. Dur. Can almam lazım. Hop. Bum. Gel. Ya ama onu tanımıyor musun?
Ya niye sürekli beni patlatıyorsun? Ben onu anlamıyorum. Sen patlatıyorsun beni.
Sen kendin patlattın. Ona çarpmayacaksın. Bu kadar basit yani. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Hayır ya.
Niye? Bunun amacı ne?
Hayır.
Oh.
Sürekli beni patlatıyor ya.
Kendin patlattın. Göstereceğim sana. Ya bir basma.
Tabii tabii.
Atla içeri atla. Aynı level'ı başlattın.
Bilmiyorum, sen mi başlattın?
Sen başlattın. Nereye gidiyorsun?
Tamam.
Aşağı atlasana.
Atladım.
<laughs> Ne oldu? İçeri gir. Nasıl giriyoruz?
Bilmiyorum ki.
Ya niye başlattın? Nasıl girdin? Ben de.
Vallahi bilmiyorum ki.
Dur bekle, basma. Bir şeye basma. Sen basma. Ne?
Kurbağa her oyun.
Bırak bırak diyor.
İsim oyununa bak, adına bak. Ve gerçekten sana hiçbir şey, sana söyleyecek hiçbir şeyim yok şu an. Sana gerçekten söyleyebileceğim hiçbir şey yok.
Biz buradan nasıl çıkacağız? Ya buradan. Nasıl çıkacağız? Ha gel gel. <laughs> Dur. Oo bu çok zor. Anladın mı ne yapacağını?
Yo.
Şu üç çubuktan çıkıp buraya gideceksin.
He.
Ama her bastığın çubuk yok oluyor.
Evet. Sen bodoslama daldığın için.
Ne yapalım biliyor musun? Taktik var. Sen bekle.
Asıl sen bekle dur.
Bak. Buradan böyle yap. Dur yavaş yavaş. <laughs> Ya ben yokum. Oo, beni de alsana.
Tabii. Sen ne sandın beni? De o ne ya? O ne? Bu ne?
Bilmiyorum, beni de al.
Ya sen utanmıyor musun Sayın Çiçek? Sayın Çiçek.
Koş.
Aşağıda cam var ama hiç orayla uğraşamam.
Koş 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 koş. Sana bomba patlayacak şimdi.
Aşağıya gitmemiz gerekiyormuş zaten.
Hop. Güzel bir oyundu. Dur artık basma şu oyun bitince.
Vallahi. Pardon.
İçeri atla. Nasıl atlanıyor içeri? Nasıl atlanıyor acaba?
Şuradan bir şey yapmıştım ha.
Ee, koş.
Yine ne oluyor? Bu sefer de salyangoz var ya. Ben yine öldüm orada bir şekilde ama nasıl oldu?
Aa, bir dakika.
İnan
Nasıl yaptım? Aa, bir şey kovalıyor bizi aşağıda.
Evet.
Geliyorum.
Nitro da hemen öldürüyor ha. Diğeri gibi değil. Ya bir dursan keşke ya. Önden gitmek sana ne katıyor bu hayatta? Çıkış ya işte.
Bu ne?
Kapı.
Nasıl açılacak bu? Nasıl açılacak bu?
Dur şuradan belki.
Bir şey var bunun ama.
Alt falan diyordu. Alt ileri diyordu. Alt ve şeye bassana yön tuşuna.
Burada da kapı var. Ne yapılıyor burada ya? Dur. Kontrol var mı? Yok. Geçmiş olsun. Kaldık biz burada.
Hayır hayır dur.
Kaldık kaldık.
Kalmadık ya. Alt ve şey diyordu. Yön tuşuna bassana bir.
Sende de kol var. Onda da oluyor. Bas tuşlara. Bizi alır mısınız? Şu ne? Bu da bir kapı. Ama bu daha kapı gibi.
Başka bir kapı mı?
Bu ne? Bir dakika, orada bir şey var. Dur. Görüşürüz.
Ben yine yine ben ya. Yine ben ya.
Sen aşağıdasın ama şu anda. Ben buradan can alıyorum, sen yukarı dur. Ben seni çekeceğim yukarı. Dur. İyi de buradan gidecek bir yer yok.
Ee bu kapıya...
Ula baloncuk olduk. Ne yapalım biliyor musun?
Ha.
Sonuçta bu puzzle oyunu.
Ha.
Sonuçta bu bir puzzle oyunu. Her şeyi yapabilmek <laughs> zorunda değiliz.
Ya bırak dur şu bir oldum dur.
Bu kadar yeter. Bu kadar yeter.
Kapıyı açmanın bir yolu vardır bir saniye. Bir geri gelebilir miyiz şöyle?
Ya bu kadar yeter. Olmayacak bu. Boşu boşuna uğraşacağız.
Şurada ya. Şu kapı mesela bu ne burada boşu boşuna duruyor.
Allah'ın hikmeti o. Ona yapacak bir şey yok.
Dur bir dakika. Bak şu geride şurada alt ve bir şey yazıyordu. Bir
Yazmıyor, yazmıyor. Sen
ya yazıyordu. Gördün mü?
yazmıyor.
Ya geri gelir misin benimle sen?
Hadi gidelim yeter.
Hayır tamam bir gel. Zaten en kötü öleceğiz şurada ya. Dur.
Şurada köşede bir yerde yazıyordu. Dur.
Ben seni bilerek öldüreyim de dur.
Hayır, bilerek ölme.
Gel bakalım.
Şurada yazıyor, bekle.
Ya ne yazıyor olabilir?
Göreceksin şimdi.
Oyun bitti oyun.
Abi dur. Bak şurada yazıyor. Şurada köşede yazıyor. Ha.
E onu yaptım.
Yön tuşu ve C T R L diyor.
Hadi videoyu kapatabiliriz. Yaptım orada. Bekle bir olduğun yer.
Son bir defa daha deneyelim.
Artık bekle. Tam bitti. Beceremedim. Tebrikler.
Ah be ya.
Tamam.
Birazcık daha dursak becerirdik bence. Başarırdık.
Oyunu altı Temmuz'a kadar G.Round üzerinden ücretsiz deneyebilirsiniz.
Bir şey söyleyeyim mi? Kesinlikle oynayın. Kesinlikle oynayın. Çok zevkli. Hatta böyle misafir gelir, arkadaşınız gelir. Uzaktan oynanabiliyor mu? Yani.
İnternetleri iyiyse oynarlar. Evet.
Ne?
İnternet, internete bağlı. Steam Remote Play ile oynanıyor.
Ha. Yani mutlaka oynanması gerekiyor bence. Çok tatlı. Ben bir daha oynamak isterim bunu mesela.
İnşallah.
Ne inşallah.
Hadi o zaman görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Oynayalım. Görüşürüz.
Hoşça kalın.